Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Çap Plus yayınlarının onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kaynağımız toplamda iki yüz altmış dokuz sayfa ve içeriği yüzde yirmi beş kolay, yüzde elli orta, yüzde yirmi altı da zor sorulardan oluşuyor. Hemen şöyle bir bakalım. İçindekiler kısmı dokuz üniteye ayrılmış. Giriş kısmı Türk Edebiyatı'nın tarihi dönemleriyle başlıyor. Gezi yazısı konusuyla da bitiyor. Arkadaşlar kaynağımız tamamıyla hibrit eğitim sistemine uygun dijital içeriklerle donatılmış. İlk olarak bu şekilde konu özetleri var. Sonrasında da kazanım testleri verilmiş. Sorular oldukça yeni nesil olarak hazırlanmış arkadaşlar. Testlerde bu şekilde öğreten sorular ve Ö S Y M ikizi sorular bulunuyor. Kazanım testlerinin sayısı da oldukça fazla. Her ünite sonunda ünite tarama testleri var arkadaşlar. Burada üniteye genel bakış sağlayan sorular verilmiş. Devamında da beceri temelli sorular var. Bunlar yeni nesil sorulardan oluşuyor arkadaşlar. Soruların üzerinde acemi, amatör, uzman ve şampiyon olarak zorluk seviyeleri de sınıflandırılmış. Kaynağımız hep bu düzende devam ediyor. Sorulara baktığımızda çoğunlukla Ö S Y M tarzında hazırlandığını görüyoruz. Arkadaşlar son olarak video konu anlatımları ve video soru çözümlerinin olduğunu söyleyeyim. Çözümlere ulaşmak içinse Çap uygulamasını indirip bakabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.